Dikkat dikkat. Burası NATO Genel Kurulu toplantı salonu önü. Her şey kontrolümüz altında. Çok gizli servis ajanları görevlerinin başında.
Anlaşıldı, tamam.
Bütün dünyanın gözü bizim üstümüzde. Şimdi aldığım bilgilere göre şehrimizde düzenlenecek olan üç yüzüncü NATO Genel Kurulu'na saldırı olma ihtimali görünüyor arkadaşlar. Binada kuş uçurtulmayacak. Sizlere güveniyorum. Bu zor görevin altından hep birlikte kalkacağız. Herkes görev yerine. Aferin! Aferin değil mi? Evet. Hüsnü, Mehter takımına haber verdin değil mi?
Aradım, bizzat kendim aradım. Edirne'den yola çıkmak üzereler.
Aferin.
Haydi. Ya Allah.
Şimdi sessizlik zamanı.
Kapıyı açmıyorum. Kapıyı, kapıyı.
Lionel Messi ile paslaştı. Lionel Messi Ronaldinho'yu gördü. Ronaldinho Cristiano Ronaldo Ciguli'yi gördü.
Hadi oğlum Ciguli.
Ciguli tekrar verdi pasını, Ciguli ile paslaşıyor.
Hadi oğlum. Bastır oğlum.
Evet, orada zaten Ciguli doğru.
Yap ortanı.
Şimdi. Hadi.
Bana mı dedin? Söyle! Söylesene! Bana mı dedin?
Hadi. Yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Bir tane suyun bile virüssüz kalmasını istemiyorum. Duydunuz mu? Çabuk! Aynen devam et. Siz de bir tane bile bırakmayın.
Atın silahlarınızı.
Şey, pardon.
Yani. Hı? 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 Korktun mu sevgilim? Sevgilim. Oo, ne şaştın? Rüya işte.
Bir sorunumuz var. Güvenlik görevlisi bulunduğunuz yere doğru geliyor.
Misafirimiz var. Çabuk. Bitti. Dönüyorum.
Ah, seni seviyorum aşkım.
Ben de seni.
Patron, içim dışıma çıktı. Çok korkuyorum. Elim ayağım titriyor. Müzik olmadan devam etsek.
Biliyorsun değil mi Shrek? Büyük bir bilim adamı olmak için hassas bir ruh, sanatsal bir disiplin ve yüksek bir performans. Ayrıca naif bir yapı gereklidir. Ve bütün bunları ne besler dersin? Güzel ve düzgün bir müzik elbette. İşte bu yüzden hiçbir zaman büyük bir bilim adamı olamayacaksın Shrek. Bunu öğren. Yaz bakalım Shrek. Çıkar onları! Çıkar! <laughs> Bari besliyor musun onları yavrucuğum?
Neyi patron?
Ebeni Shrek, ebeni.
Kafam karışıyor da o yüzden patron.
Kafan mı karışıyor? Kafanı karıştıracak bir şey kalmamış ki içinde.
Neyi patron?
Tamam Shrek, vazgeçtim. Şu telefonu getir şuradan, vazgeçtim. Ee, aşılara, hatta hatta e, kimyasallara.
Nane limon, nane limon. Patron nane, nane. Nane limon, nane limon.
Tabii tabii canım, kimyasallara bile.
Nane, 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 nane limon.
Kavşak.
Ne diyorsun sen be?
Kavşak efendim, kavşak. Kavşak diyecektim efendim. Burada asıl kavşak nane limon meselesi. Evet, nane limona bile bana mısın demiyor.
Oha! O ne be?
Ayrıca destek ilaçlarda büyük ilerleme kaydettik efendim. on sekiz saat oldu, diğer kayıplardan başka bir kayıp yok.
Ee, güzel.
Artık panzehiri bulmama ramak kaldı diyebiliriz efendim.
Yalnız bu kobay bulma konusunda biraz zorlanıyorum.
Yanındaki böceği kullan.
<laughs> Vallahi efendim son deneyde onu Shrek yaptığımızdan beri hiçbir zehir bana mısın demiyor.
Kes, bir daha dene.
Siz bilirsiniz efendim. O halde kullanalım. Dikkat! Patron, laboratuvarı daha güvenli bir ortama taşısak diyorum.
Ne? Taksim'e mi göndereyim?
Burası Taksim'i çoktan geçti patron.
Bak, Namık Kemal. Sen dünyanın en iyi, en tehlikeli biyoloji uzmanısın. Bebek yarın görücüye çıkıyor. Yarın sabah saat dokuza kadar o panzehir elimde olmalı. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Tabii. Tabii tamam.
İşiniz bittiğinde İstanbul'daki üsse geçin. Settar sizi alacak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.
Yarın sabah ben bizzat elinize vereceğim efendim.
Anlamadım.
Saygılar patron. Saygılar. Ah! Ne yapayım oğlum ben sana?
Müzik açayım mı patron?
Yürü lan, yürü.
Şimdi haberler. Sevgili dinleyiciler, hemen hemen tüm hazırlıklar tamamlanmış durumda. Geniş güvenlik önlemleri altında ülke liderleri ülkemize gelmeye devam ediyorlar. Yarın ülkemizde yapılacak olan üç yüzüncü NATO zirvesinin ve liderlerinin gündeminde ilk sırada terör var.
Ah. Biliyor musun Zena? Dünyanın her yerini gördüm ama İstanbul kadar güzelini görmedim.
Kardeşim beni çıkarır mısınız buradan? Benim ne işim var burada? He? Çıkarın beni buradan ya. Aa, deli misiniz, manyak mısınız, nesiniz? Size söylüyorum. Alo. Hey. Duyuyor musun beni? Kardeşim bak dışarı çıkınca size İnsan Hakları Mahkemesi'ne şikayet edeceğim. Niye başıma böyle şeyler getiriyorsunuz falan dersiniz ondan sonra.
Hey, neler görüyorum? Virüs işe yaramış resmen.
Bak benim ne işim var ya?
Ne oluyor burada? Niye uyandırmadın beni ya?
Beyefendi Allah'ını severseniz beni buradan çıkartır mısınız ya?
Shrek, Shrek.
Bu deli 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 bakıyor bana.
Eyvah. Işi kopar. Sakin ol yavrum, sakin.